Merhaba sevgili K H K T V izleyenleri. Bugün bizlerle H D P Milletvekili Sayın Gergerlioğlu konuk olacak ve bu Yüksel direnişçileri diye adlandırdığımız Ankara ve Düzce'de işimi geri istiyorum eylemleri yapan arkadaşların yargılandıkları dava hakkında bizi bilgilendirecek kendisi. Çok teşekkürler Sayın Vekilim. Sayın Vekilim, siz bugün davayı e, izleme fırsatı buldunuz. E, çok kısıtlı kişiyi e, dahil ettiler galiba. Aileden de çok kişi almadılar orada mahkeme içerisine. E, siz neler gördünüz, neler oldu mahkeme salonunda?
Evet.
Bizimle paylaşabilir misiniz?
Tabii efendim. Ee, Yüksel direnişçileri K H K zulmüne karşı e, çıkıyorlar uzun süredir. Binlerce defa eylem yaptılar. Binlerce defa gözaltına aldı, alındılar. Ama çok dirençle, yüksek sesle bu zulme karşı yıllardır haykırıyorlar. Bu uğurda çok önemli bedeller ödediler. E, hakaretlere uğradılar. Yerlerde sürüklendiler. Tacize uğradılar. E, maddi manevi zararlara uğradılar. İftiralara uğradılar. Ama yılmadılar, bıkmadılar ve e, tüm K H K'lıların hakkını savundular. Mağdur her kesimin hakkını savunmaya çalıştılar. Çok önemli bir mücadele yürüttüler. E, Düzce'de Alev Şahin, e, Ankara Yüksel'de Acun Karadağ, Nazan Bozkurt e, ve Mahmut Konuk, yine Armağan Özbaş, e, bu arkadaşlarımız yoğun bir gayret içinde oldular. Mehmet Dersulu yine Yüksel mücadelesine destek verdi ve e, bu arkadaşlarımız e, bıkmadan, yılmadan, usanmadan bu mücadeleyi sürdürdüler ve en sonunda e, ısrarla eylem yapma suçundan, <laughs> işte burası Türkiye, ısrarla eylem yapma suçundan e, tutuklandılar ve Sincan cezaevine atıldılar. Bununla da kalmadı iktidar. Bakın e, zulmen evlerine baskın yapılarak tutuklandıktan sonra, bomboş gerekçelerle tut, gözaltına alınıp tutuklandıktan sonra, Sincan cezaevine atıldıktan sonra bir de onların orada engellediler ve yurdun dört bir tarafına dağıttılar. E, Mehmet Dersulu'yu Bolu F tipine, Armağan Özbaş'ı Kırıkkale F tipine, e, Nazan Bozkurt'u Gebze cezaevine, Mahmut Konuk'u Adana cezaevine ve Acun Karadağ Alev Şahin'i de Kayseri Bünyan cezaevine gönderdiler ve e, onların birlikteliğini, onların mücadelesini bir kez daha kırmaya çalıştılar.
Ama başaramadılar. Onlar bana cezaevinden birçok kez mektup gönderdiler. Gerçekten çok değerli, çok hisli mektuplar. Kimi zaman mecliste genel kurulda okudum. Mesela Nazan Bozkurt'un mektubunu. Kimi zaman basın toplantılarında Acun Karadağ'ın, Alev Şahin'in, Mahmut Konuk'un mektuplarını okudum ve onların seslerinin yükseltilmesine gayret ettim. Çünkü gayretli, onurlu, K H K mağduru ve bu zulme karşı cesurca sesini yükselten arkadaşlarımız onlar. E, ve sonunda dokuz Aralık günü mahkemelerine karar verildi ve onlar SEGBİS'le değil, direkt kendilerini anlatarak bu mahkemeye katılmak istediler. Gerçekten e, belki bilirsiniz SEGBİS çok e, sıkıntılı bir sistem. Sesiniz gidip geliyor, birbirinizi uzaktan görüyorsunuz. Görüyor musunuz, görmüyor musunuz? O belli değil. Yani gözünüzün içine bakma şansınız yok. E, gayet soğuk bir konuşma e, metodu oluyor. Arkadaşlarımız e, ısrarla buraya gelmek istedikleri halde getirilmediler ve e, Mahmut Konuk ilk başta ifade vermek istemedi. Çünkü hani ben benim anlatacak çok şeyim vardı ve üç buçuk aydır bizi mağdur ediyorsunuz. Hani savunma hakkı denen bir şey vardır. Biz burada geldik savunma yapmak istiyoruz ama e, bu hakkı da bize e, kısıtlıyorsunuz. Bizi e, çeşitli yerlere sevk ederken sanki pandemi yoktu ama e, mahkemeye getirilirken pandemi var diyerek sitemlerini bildirdiler. Hakikaten bu böyle. E, ve e, Mahmut Konuk daha sonra yine de savunmasını yaptı. Uzun bir savunma yaptı ve e, yapmış olduğu, hayat boyu yapmış olduğu mücadeleleri anlattı. Gerçekten çok değerli ve e, insan hakları alanında kurumda her kesimde gayret eden, koşturan bir insan, e, gayretli, fedakar bir insan olduğunu orada tekrar dinledik ve e, gördük. E, kendisi şeker hastası, mağduriyetlerini anlattı. Hatta duruşma sırasında bir şeker e, için e, diyet molası vermek zorunda kaldı. E, yaşı ilerlemiş, şeker hastası olan bir insanın bomboş gerekçelerle üç buçuk aydır orada tutuyorlardı. Ardından Acun Karadağ arkadaşımız e, konuştu ve Acun Karadağ da e, yaptığı mücadeleyi anlattı ve ardından e, kendisine yönelik bir takım e, ithamlar yönetildi, yöneltildi. Yani işte mesela bir ithamda işte birileri ona demiş ki sen Melek Çetinkaya'yla beraber ol bak mutlaka falan gibi bir talimat gelmiş. Uyduruk bir programdan bahsedildiğini söyledi Acun Karadağ. Ben öyle bir program falan kullanmadım. Nereden uyduruyor bu polis böyle şeyleri diyerek bayağı bir öfkelendi mahkeme salonunda. Biraz bağırdı, çağırdı. Çok öfkeli olduğunu gördük. Hakim buna çok bir müdahale etmedi ama ben dedi bir K H K'lı emekçiyim. Ben hiçbir örgütle alakam yok. Ben sadece ve sadece işimi istiyorum diyorum. Başka bir şey demiyorum. Herkesi kucaklamaya, hakkı hukuku dillendirmeye çalışıyorum dedi ve e, bunları uzun bir süre anlatmaya çalıştı. Hastalıklarını anlattı, kalp pili olduğunu anlattı. Cezaevinde e, çok kötü koşullarda olduğunu anlattı. Hatta işte e, bir, bir sürüklemeler, darplardan dolayı e, ellerinde yaralanmalar olduğunu e, ve mesela e, ben dedi kendi çamaşırımı kendim yıkayamıyorum. Benim çamaşırlarımı e, Alev yıkıyor dedi mesela. Yani e, bakın böyle önemli e, kişisel mağduriyetleri de var ve e, oldukça bir ortamdayız. Hastayım, kalp pilim var, farklı hastalıklarım var, astımım var ve diğer bazı hastalarım var. Boş yere beni üç buçuk aydır burada tutuyorsunuz, tahliye etmeniz gerekir dedi e, ve e, bu ifadeleriyle e, devam etti. Biz de e, mahkemede hem onu izledik, tekrar duyurmaya çalıştık. Zaten daha öncesinde de dün akşam da e, Yüksel direnişçilerin yakınlarını ben kendi Ö P G T V programına da almıştım. E, bir şekilde seslerini yükseltmeleri için orada bir gayret sarf etmiştik. Onlar da anlatmışlardı. E, benim tabii mecliste konuşmalarım, programlarım olduğu için e, mahkemede ancak iki saate yakın bir süre kaldım. Mahkeme devam ediyordu. Ayrılmak zorunda kaldım. Mahkemede e, birçok e, polis de vardı ve e, salonda bekliyorlardı. Bir kısım sivil polis de sanırım mahkeme salonuna gelmişti. Böyle bir baskı olduğunu da az çok gördük. E, ve sonuçta Armağan Özbaş ve Mahmut Konuk'un tahliye edildiğini, diğer K H K'lıların maalesef e, tutukluluk hallerinin devam ettiğini öğrendik. Bu önemli bir hayal kırıklığı. Çünkü bu karar, bu e, tutuklamanın tamamen siyasi bir karar olduğunu çok iyi biliyoruz. E, zulmen bu insanlar içeride tutuluyor. Biz orada mahkemede e, savcının iddialarını e, dinlediğimiz zaman gerçekten çok üzüldük. İnanın ki siz de dinleseniz üzülürdünüz. E, çünkü işte direne direne kazanacağız, e, K H K'lıyız, yenilmeyeceğiz, kazanacağız gibi sloganlar niye attın? Efendim işte Hasta mahpus e, K H K'lıları niye gündeme getirdin? Mahpus, kanser olan e, K H K'lıları niye gündeme getirdin? Bunlar suç olarak gösteriliyordu ve biz gerçekten şaşkınlık içinde kaldık. Mağdurları, mazlumları sahiplenmeleri, K H K'ya boyun eğmeyeceğiz demeleri suç olarak gösteriliyordu. E, çünkü gerçekten bir suç yok ortada ve suç bulmaya çalışmışlar. Kendi kafalarından bir uydurmalar yapmaya çalışmışlar. Bu çok net e, ve bu iddiaların çok tutarsız olduğu ve bu duruşmada açık ortadaydı. Bakın bu çok net. Hani böyle üç buçuk aydır zaten zulmen tutmuşsun. Bomboş bir dosya, elde hiçbir somut bir delil yok ama e, ancak iki kişi tahliye edip ondan sonra tutukluk haline devam kararı verdiler. E, bu tabii bu e, sonuçta de direniş yapan, sesini yükselten insanların sesini kısmaya yönelik bir karar. Bu, bu çok net.
Evet. Ee, mahkeme ne zaman ertelendi Sayın Vekilim? Bir son.
E, ben erken çıktığım için onu öğrenemedim. E, onu bilahare yakınlarından, arkadaşlarımızdan öğrenebiliriz. E, o noktada sanırım bize bilahare bilgi verir arkadaşlarımız.
Evet, evet. Başka mahkeme heyetinde sizin dikkatinizi çeken şeyler oldu mu mahkeme esnasında?
E, mahkeme heyetinde <clears throat> Hakim Bey hani böyle çok zorbaca bir tavır içinde değildi Allah için. Konuşmaya, müsaade etmeye çalışıyordu, dinliyordu, çok fazla kesmiyordu. E, Segbis bağlantısı e, hani ben başka mahkemelere de gidiyorum. Bazen çok kötü oluyor. O kadar kötü değildi. Yani az çok anlıyorduk sesleri. Bizden giden sesler de sanırım az çok anlaşılıyordu ama tabii ki savunma hakkı tam anlamıyla gerçekleşmiyordu. Çünkü bir sanığın o mahkemede olması, orada kendini ifade etmesi e, çok başka. Bu arada sanıklardan birisini unuttum. Gülnaz Bozkurt, o da tutuklu olmadığı için unuttum.
Evet.
Gülnaz Bozkurt da mahkeme salonundaydı ve o mahkeme salonunda savunmasını yapabildi. E, biz tabii e, mahkeme salonuyla e, cezaevinden katılma arasında çok önemli bir fark olduğunu düşünüyoruz. Belki getirilseler hani daha farklı olabilirdi. Sonuçta e, birçok avukat vardı. E, milletvekilleri Sezgin Tanrıkulu, Ali Haydar Hakverdi <clears throat> ve önemli bir avukat topluluğu vardı. E, fakat e, işte gördüğümüz kadarıyla e, önceden alınan bir karar, bir talimat ve sonuçta e, Maalesef e, bir e, tutukluk halinin devamı.
Evet. Tabii kamuoyu hepsi için bir tahliye bekliyordu ama e, Acun Hoca gibi e, birçok kronik hastalığı bulunan, e, yaşı da belli olan birine kesinlikle tahliye bekliyordu. E, e, Mahmut Bey e, neyse ki e, tahliye edilmiş. Onun da e, birçok hastalığı vardı bildiğim kadarıyla.
Evet.
E, evet. E, çok teşekkür ediyorum Sayın Vekilim. E, katıldınız, bizi bilgilendirdiniz. E, bu kısıtlı zamanda bize de vakit ayırdınız. Çok sağ olun.
Estağfurullah. Sağ olun, iyi yayınlar.
Görüşmek üzere.